Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün Rocket Leauge oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zaman sonra Rocket Leauge girelim dedik. Bakın arabamdan da göreceğiniz üzere hatta Rocket Pass de var arkadaşlar. Ben de onu da bayağı ilerlettim video dışında. Bayağı bayağı güzel şeylerim oldu. Siz de videoda göreceksiniz bunları. Dedim ki bir Rocket Leauge videosu akar bence. Bir iki maç atacağım. Hatta bir maç değil iki maç atarım. Böyle sizi sıkmadan güzelce keserek meserek güzel goller atarak inşallah güzel maçlar çıkaracağız. Umarım videoyu beğenirseniz şimdiden like'lar atmayı unutmayın ve maçımıza geçelim. Ve maçımız kent merkezinde başlıyor. Bakalım kim gelecek. Adını söyleyeyim. S T R Q T X falan değişik bir rakip geldi. Bakalım yenebilecek miyiz? Star'da alalım şöyle. Boom. Star'da alamadık. O sıkıntı. Allah vuramadım da. Aa, o da vuramadı, çok iyi. Tamam şöyle bir, ama bizim nitromuz yok. Şöyle bir nitro alacağım. Güzel. Gol olur o. Olmaz. Seken. Ah be. Adam da hop hop ittirelim şöyle. Hop be. Ah be. Çok iyi çıkardı, helal be.
Halal olsun dayı oğlu.
Çok iyi. Nitro almam gerekiyor da. Bum. Hop. Hayır hayır hayır. Çok sıkıntı çok sıkıntı çok sıkıntı. O nitroyu alırsam ben de. Hop aldım, güzel. Hop şöyle vurdum. Aa, pas oldu adama. Hayır ya. Güzel. Tamam sakiniz. Hayır. Güzel tamam. Sakinim. Şöyle. Hoppala!
Bağırma lan milletin içinde!
doksana mükemmel çalımlı gol. Biraz sessiz kaldım ama izleyin şu golü, izleyin. doksana tık adamı yanıltarak doksana, ya da tam doksan değil ama doksan sayılır, doksana yakın. Hadi bakalım alalım startı, alalım startı. Bir. Gel bakalım, gel bakalım. Güzel. Tam startı almış gibiyiz. Tamam. Vurması çok iyi oldu. Tık. Yok yok olmaz.
Vasatın üstü.
Tuttu. Ah be, alsaydım o gücü çok güzel olacaktı ya. Adama bıraktık şimdi gücü, adam alacak. Hayır ya, gol olacak herhalde o.
Dönüyorum eve onunla olmadan.
Gol olacak. Yetişir miyim? Yetişir. Aa, atamadı. Çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bum, vurdum.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Şu gücü alırsam. Hadi tık. Olmadı. Hop aldım gücü. Ama topa vuramadım bir daha. Şöyle. Şöyle topu sürsek. Hop. Oy! Mükemmel bir gol.
İnanamıyorum, inanamıyorum.
İnanamıyorum.
iki sıfır iki sıfır iki sıfır. Bu sefer elli kilometre hızla attık. Bakalım bu sefer güzel vurdum ama adam nasıl tutamadı bilmiyorum. Terste kaldı herhalde. Yapacak bir şey yok. iki sıfır. Güzel. Belki bu maçtan sonra iki ve iki atarım. bir ve bir çok attım. Tam güzel aldım topu. Hop, o güç benim. O güç benim. Aldım gücü. Dalmayacağım. Hop. Tamam, güzel vurdum. Hayır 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 hayır.
Hayır Mert gitme, hayır yapma.
Hayır. Çok iyi be. Hop güzel, tamam. Güzel. Tık. Yok. Hop tamam güzel. Hadi. Hadi yes. Kendi kalesine.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Mükemmel bir gol attı ya. Benim kaleye atamayacağını kendi kalesine attı. üç sıfır ama çok kaçırdı adam da, yapacak bir şey yok. iki. iki dakika var daha. Tık. Hayır, gol bu. Tamam, gol bu. Aa çok güzel. Of güzel. Güzel gol attı bu sefer. O adam iki de siyahmış. Bak benimki turuncu arabayla uyumlu olsun diye adamınki de sarıymış. Ay be, siyahmış.
Ya, ya, o
Güzel güzel gol attı. üç bir hadi. Çık. Bir tane şuradan gücü almayacağım. Bum. Güzel. Star'da aldım gibi. Aldım Star'da, çok iyi. Ama güç yok bende. Tamam. Hadi geliyorum. Boom. İşte bu. dört bir. Çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bastırdık geldik.
Topa doğru bam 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 gidecek.
Uçarak güzel bir gol attık. Çok uçmadık da yine de. Güzel. Çok güzel. Hadi. Devam. dört bir. Start aldık mı aldık. Hatta golümüzü atar mıyız? Tık. Yeah. <laughs> Çok iyi be. beş bir. Güzel güzel güzel. yetmiş beş kilometre hızla o startı alacaksın. O startı almazsan olmaz. Şuradan bir tane almadım ne? Çıt. Hayır. Bak bu gol mesela. Hadi. Tamam güzel gol değilmiş. Ama bu gol. Adama vuramazsam gol. Ah be, sıkıntı yok. üç, iki, bir, bas. Bas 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 bas. Bum. Güzel. Hadi bakalım. O vuracak onu herhalde. Aa. Hoppala. Haha, mükemmel çıkardım. Hop. Az önceki çok iyiydi bak. Maçı vermeyeceğiz. Bir...
Two seconds later.
Hayır ya. altı saniye kala çevirdi.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani. Kusura bakmayın.
Hadi altı saniyede bizim gol atmamız yok mu?
Üstü perişan, sonu gelmez yine de bitemez ümitler.
Wake up to reality.
Bir starda aldı var ya. Hadi. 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 Hayır. Hayır. Son dakikada. Lan atıyordum bir saniye kala. Hayır hayır hayır. Tam güzel güzel. Oradan seker mi? Seker de adam aldı onu. Hadi çok iyi. Önüme düştü. Önüme düştü. Yes be, işte bu. Girmeyecek sandım bir anda. Güzel altı beş yendik. Böyle maçtan ayrılırsın işte. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Rocket League videolarının devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh.